Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I'm pulling more sluts, more butts, more bucks.
Kanka ne yapalım? SS alınsana, SS alın hemen.
Tamam. Tamam SS al.
Kanka bir takım Barhosa'ya bir takım geliyor. Kanka arkadan ses geliyor. Kapat Polat sesini. Barhosa'ya 3 kişi iniyor kanka.
Hayır hayır, konuşsun sıkıntı yoktur.
Böyle arkadan bayağı ses geliyor kanka, ondan dedim.
Polat seri bir şekilde arabaya gel.
Aynen aynen, siz de kanka iki kişi de. Dur kanka bir silah bulacağım.
Neredeler oğlum?
Tamam İsmail hadi gidelim kanka. Hadi seri seri.
Arabaya tatıyormuş. Polat arabaya tatıyormuş. Düşünsene. Arabaya tatıyormuş. Polat. Düşünsene kanka arabaya tatıyormuş.
Araba geldi. Tamam bir geldik kanka da <laughs> bizi görüp geri kaçtılar herhalde.
Hadi hızlı gelin.
Geldik geldik kanka.
Polat in buradan.
Silahlarımız var full artık.
Tamam sen konuşacağın da mikrofonunu aç. Çok ses geliyor arkandan. Akrep verdi amına koyayım.
Kanka Thompson görürseniz söyleyin.
Tamam.
Amına koyayım heyecan bastı beni ya.
Hiçbir şey yok. Heyecan meyecan yok. Bam bam bam.
Çok basit. Çok basit de garanti abi.
Heyecanlanacak bir durum yok. Yürü.
Kanka öyle zaten heyecanlanacak bir durum yok da kanka. Acayip hırs yapınca böyle oluyor ya. Amatörlükle ne alakası var?
Fişeğim var, fişeğim var. Fişeğim var ama ben atamıyorum.
Benden
Onu size vereceğim.
alan nerede? Sik gibi yerde.
Alan uzak.
Bring up voice chat.
Silahım yok.
Fall back to safe zone. Form up on me.
Kanka lootum cidden çok kötü.
Çatılarına falan bakın. Dur benim de lootum yok. Beni de götürseydin.
Form up on me.
Şuraya bakayım da.
Şu
Bir sürü dürbün aldım size. Dur. Buraya gel.
Let's go. I got supplies.
Ama AK var. Ya kanka Polat kanka mikrofonu kapat. Vallahi çok ses geliyor kanka. Başım ağrıdı.
Sen gir binaya, ben de bu tarafları lootlayayım. Üf, Tami buldum.
Kanka salabilir misin ya?
Ama benim yakın fight'ta silahlar sekiyor benim. Bak
I got
Tamam kanka.
buraya 4 tane 3x attım.
supplies.
4 tane 3x 6x attım. Bak buraya bir sürü saldım.
I got supplies.
Bak burada 6 tane dürbün var.
I got supplies.
Tamam.
6 tane dürbün var burada.
I got supplies.
Ne o, DP mi?
Ya Thompson mı?
DP sal bana. Thompson al şey. Yunus. Benim var. Uzun charger alayım mı Thompson'a sana?
Tamam kanka. Var var kanka.
Polat DP var mı Polat?
7.62 ise sana atarım. 7.62 atarım.
At alırım. Çok alırım. Hepsini alırım. 556'nın hepsini atacağım sana.
I got supplies.
300 tane falan var.
6x alırım kanka kesinlikle.
DP nerede? DP nerede Polat? DP nerede? En alt kat.
I got supplies.
Kanka 7.60.
Gel şimdi. 556 isteyen kim var?
I got supplies.
Kanka onu bırak da bir şey diyeceğim.
Polat.
Thompson neredeydi ya? Hemen şu Thompson'ı alayım ben.
Şunu al. Şunu al.
Form up on me.
Geldim İsmail.
Thompson şeyde.
Form up on me.
Şurada işte.
Enemies ahead. I got supplies.
Şurada.
Abi, tam orada İsmail.
762'leri salsana bana.
Asalım buraya kanka.
Bak buraya dipçik attım. Uzun şarjör attım.
Eyvallah erkek. Bana 45 bana 45 ACP
Gelsenize buraya. Gel şimdi.
Enemies ahead.
lazım kanka, bayağı önde.
Bak buraya. Dürbün saldım. Bir tane daha dürbün saldım bak buraya 3x.
Kanka bana 45 ACP atabilecek var mı İsmail filan? Alo.
50, 50, 20 şu an bende.
Fall back to safe zone.
45 ACP lazım
I got
Öbür arabaya binin siz de.
ya.
supplies.
Tamam, tamam bırak kanka ben.
İsmail sen benim arabaya gel.
I got supplies.
Yunus arabaya sürsün istersen.
I got supplies.
Polat, Yunus seninle gitmek istemiyor. Yunus gel bana.
Tamam.
Tamam İsmail'le git o zaman hadi. Hadi ama gitmemiz lazım. Bir şey al benden Polat. Polat bir şey al. Bir şey atamıyorum ben.
Kanka birazcık 45 ACP atabilecek var mı? Neyse siktir et ya da al, öldürürsek alır.
Hadi hadi. Gidelim.
Gel İsmail.
İsmail haydi.
Al İsmail al. Öldürttürme de.
Nereye gideceğiz oğlum?
Alan çok kötü bir yerde kanka. Soldan oynasak daha mantıklı değil mi?
Bana gelin, tamam gelin buradan. Gelin bana.
Geliyoruz kanka. SS alın kanka.
Polat direkt fişeği at.
Aha kanka stadyum dolu. Stadyum dolu bizi gördü.
Enemies ahead.
Bizi gördü İsmail.
Adam var. Burada da adam var.
Bakıyorum. Baktılar mı? Görmedi.
Gelin buraya Yunus bak iki kişiyiz biz.
Evet geliyoruz. Stadyum dolu kanka bu arada haberiniz olsun. Bizi görmediler hala. Aha adamlar kanka solda. Solda. Solda solda bak İsmail solda adamlar.
Atsana buraya. Atsana buraya. Seri at. Gelin oğlum buraya bak. Yunus öleceğiz biz.
Geliyoruz kanka geliyoruz geliyoruz.
Söyleyeyim sana. Öleceğim yani öleceğiz biz söyleyeyim. Polat burada dur bu arabayla.
Geldik kanka.
Bu garajdaki arabayla aşağıya lootlamaya gideceğim Polat, tamam mı? Diyorum ben sana şarjörü.
Tamam kanka.
Bir sürü aldım sana.
Buldum ben. Çok iyisin kanka.
556 isteyen var mı? MK'yı Yunus'a bir salın abi çıkarsa. Olmayan var mı şimdi? Bana bunu söyleyin.
I got supplies.
Kardeşim kulak ver bak. Mal mal oynama.
Enemies ahead.
Olmayan var mı diyorum size. Alo.
Kit var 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 var. Dört tane var kit kanka ben.
Hı. Tamam atayım Polat gel buraya. Çok iyisiniz. Polat gel. Al kanka kitleri Polat.
I got supplies.
Bunu da bırakmış. Tamam.
Yunus.
Evet. 7.62 verin kanka bana.
Yunus çabuk Yunus. Atacağım ben sana git. Polat al bunları.
Kanka haritanın solundan oynayalım.
Yunus pembeyi alalım mı?
Tamam kanka.
Pembeyi alalım mı? Hadi.
İyi olur kanka hiç sıkıntı yok. İsmail bunun benzin az kanka gel. Bekleyin kanka bir tık. Bir tık.
Kanka. Hadi ama.
Hayır hayır benzin az kanka arabanın.
Arabayı basalım gel.
Hadi bas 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 bas.
Cip daha iyi. Pembeyi alın işaretimdekini.
Tamamdır kanka.
Boost atın bir tane, bir tane boost atın kendinize.
Okeydir. Dolu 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 dolu.
Enemies ahead.
Sağ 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 sağ.
Evet.
Yine giriyor.
Ha.
Nereye gidiyorsun? Sağ ileri alacağız. Buraya alacağız. Oğlum nasıl durumda? Manyak mısın sen?
Enemies ahead.
Adamlar var. Bu fight'ı vermeyin.
Olsun.
Let's go. Let's go.
Nerede?
Git görelim.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Mermini harcama oraya. Oraya el ateşini harcama.
Tamam kanka bir iki tane deneyeceğim. Neyse.
Arkaya drop düştü. O drop'a gideyim mi ben? Dur ben o drop'a gideyim. Emin misin?
Kanka burada arkada sıkışacağız bak kanka.
Emin. Arkamızda var.
Burada sıkışacağız haberin.
Ben arkaya bakacağım. Dur. Arkaya bakacağım. Arkada fight var. Açıkta var. Şimdi alana versin, çok çok hızlı bir şey yapmamız lazım. Alana versin, çok hızlı bir şey yapmamız lazım. Boost olan var mı? Bende boost yok. Boost atmam gerek benim. Canımı doldurmam için.
Ben bir tane attım. Gel bir tane attım kanka.
Salsana.
Bıraktım ikinci katta odadayım kanka.
Yanına bırak. Tamam, alanı ver. Direkt oyna. Direkt oyna. Arabalar, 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 araba. Araba, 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 araba. Zorlama. Nereye gidiyoruz?
Gel İsmail, İsmail arabayı sür, İsmail arabayı sür.
Delta'nın en arkasını kafalıyoruz.
Kanka önümüz bak sol dolu kanka.
Delta'nın önünü kapatıyoruz. Direkt önünü kapatıyoruz. Önde kiremitli var biliyorsunuz değil mi? Önde kiremitliler var bak şuraya hemen. Burayı kapatıyoruz. Polat öne bak. Polat öne bak. Kafala burayı.
Burası karışacak kanka.
Girin buraya.
Bence biraz, kanka biraz da ortaya gidelim bence. Biraz da ortaya gidelim.
Araba geldi, araba geldi. Vur orayı, vur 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 vur.
Enemy down.
Çok iyi.
Vur, bitir bitir bitir. Bitir kanka, hayır girme. Bitir bitir.
Gidiyorum kanka.
Çok iyi ya. Bak koşuyor koşuyor, vur vur açıkta.
Enemy. Enemy down.
Bitir onu, bitir onu, bitir onu. Bitir onu. Suda bak, suda. Koşuyor, vur. Tamam bitirdim.
Hayır kanka.
İsmail gitme İsmail. Salak mısın İsmail? Ya. İsmail oynayın geldi ya. Oyna İsmail'a rushlıyoruz. Bomba sekti, bomba sekti.
Bas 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 tamam.
Çıkın oradan İsmail çık.
Enemy. Enemy.
Oyna rushla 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 rushla. Burayı almamız lazım. Oyna kanka.
Ben tamam dur dur İsmail. İşte ben önden gireyim kanka, ben önden gireyim.
Gel beraber Yunus, Yunus.
Ben önden gireyim.
Yunus benle oyna sus.
Önden gireyim tamam önden gireyim.
Yunus gir. Gir bebeğim, Yunus gir bebeğim.
Enemy.
Bu evde, bu binada, bu binada. Bu binada, binada.
Atlayın kanka tepesine.
Enemy. Enemy.
Oyna Polat da oyna. Polat oyna oyna oyna. Gel geldim geldim bebeğim.
Arkandayım Polat, arkandayım Polat.
Dışarıda, dışarıda.
Enemy. Enemy down.
Tamam dön geri, dön alana. Al buradan. Al buradan.
Let's go. Let's go. Form up on me.
Benim 300 MS var kanka ya. Benim. Kanka 300
Ne lazım? Ne lazım? Bak etrafınıza iyi bakın. Etrafınıza iyi bakın. Etrafınıza iyi bakın beyler.
Kanka biraz da alanın ortasına oynayalım.
Yunus'um aman diyeyim fokus oyna bebeğim ya. Arabaları çıkarmamız lazım.
Kanka MS var ya.
I got supplies.
Şansa bak, MS var kanka.
Arabaya gel. Öleceğiz bir dakika dur, öleceğiz.
Arka taraf gelecek yok.
Enemies ahead.
Furkan arka taraf gelecekti. Dikkat edelim de kanka.
Dur bekle, tamam gel arabaya, arabaya gel.
Aa karşı.
Arabaya gel, arabaya gel. Herkes arabaya, herkes. Boost atın şimdi.
Yani boostları full yap.
Abi bende boost yok. Boost at, boost at, boost at, boost at. Sesleri boost at.
İsmail rahat kanka rahat.
Tamam. Tamam ver arabayı, arabayı ver. Arabayı ver. Bak hazır olun, son fight'ımız. Oy.
Hangar hangar hangar.
Enemies ahead.
Canlar az düştü. Kanka burası sıkıntı biraz amına.
Bak benimle oyna. Benimle oyna.
Nate dene. Bomba geldi.
Bir dakika beni duy, beni duy. Arka yeşile gel. Arka yeşile gel. Yeşile gel.
Enemy.
Yeşile gel, bana gel. Bana gel.
Tamam tamam tamam.
Bana gel, duyuyorsunuz mu?
Kulak duy. Kulak duy. Tamam. Tamam.
Duy, duy bana gel, duy. Duy bana gel. Duy. Duy beni, duy. Duy beni. Kulak ver. Kulak ver. Gelecekler. Gelecekler.
Enemy.
Güzel İsmail.
Taşta var. Taşı vur. Taşın canı az.
Bombaya çok kanka bomba.
Karşı evde var. Karşı evde var.
Kanka bomba yiyebiliriz ya. Ben arkadaki eve İsmail'le oynayacağım kanka. Arkada.
Dikkatli ol. Geldi, geldi, geldi.
Enemy down.
Tamam, sakin. Geldi, geldi, gel buraya, gel buraya. Can dolduruyorum.
Kanka
Bomba gelebilir. Çok iyisin ya. İyisin. Bu kadar. Bu kadar. Nice. Nice. Arkamız gelecek. İsmail arkamıza baksan İsmail.
Mavi evin çatısı, mavi evin çatısı. Kanka mavi evin çatısı.
Gelecekler dışarıdan Polat.
Alo kanka mavi evin çatısı. Info bura.
Tamam dur bekle, gösterme.
Enemies ahead.
Bebeğim dur, sakin oynayın. Mavi evde 3 kişi var. Çatısında. UNF onlar büyük ihtimalle. Bomba geldi.
Geliyor bak, alan dışından geliyor. Polat açık var mı? Açık var mı böyle mi?
Gel abi.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Gel geç karşıya. Geç karşıya.
Tamam.
Enemy down.
Geldi. Hayır tutma tutma tutma, oyna.
Enemy. Enemy.
Oyna.
Hayır ya.
Yunus atlayacak, Yunus çatısında.
Tamam bekliyorum kanka.
Yunus çatısında.
Girme girme.
Yunus çatısında.
Kanka basalım mı? Kill çıkartalım mı? Biraz risk atın.
Hayır hayır bekle bebeğim, sakin ol aşkım benim.
Yok çıkartamam.
Bekle aşkım. Aşkım bekle.
Enemy.
Sike sike çıkacak. Tamam çık Yunus. Yunus çık, sen git kill al.
Down.
Çok iyi.
Ay.